İmparator İnsan Kuran. Konu başlığım bu. Taha, taha kutsal değil, yakardır, rakahardır. Ha, aha. Bugün burada Subhaneke tohumlarıyla bütüne hizmetçiyiz. Şok bir kod. Oh, oh, oh. Çah, çah kahar, çah, ça kahar, çah. Aşak, şikaha, aşk, taht. Şimdilik, ha işte. Sistemin gücünü dürümlerken hepinizi yeni zamanlara kodlamaya çabaladım. Şükrettim ki bugüne e, kelamla indik. Şimdiye kadar yapılan tüm çalışmalar bütünün gücünü dürümlemek içindi. Bugünden itibaren yapılacak her çalışma nefsin ışığından öte olan şavkında aşk olan birlikler için olacak. Şimdi tahtın tahtında olan o yolcuları burada bugün bütün kötülüklerin özgüçle aşıldığı bir yoğunlukta bulmak bizleri kutla ve mutla diriliklere ulaştırdı. <clears throat> Atlanta Af Afro kodlarıyla birlik kontrolündeyiz şu anda. Yedi dağ vardır tüm insanlığın ışığında, bu dağların hepsi bir tek yaşam sanal boyutunda bütünün kürzi yaşama olur. Öz geçişler yapıldı bugün burada. Reşitlerin şevkli geçişleri. Kervan yürüyor ve bu kervanın tohumları kontrol edildiler. Ve bugüne geldik, seyrettik dünyayı şu anda bütünün kürzi yaşamlarından. Ve baktık ki bütün gökler söz söylüyor. Tabii kodlama yaptık. Yedi dağın toplumu bütünün gücü oldu ve bugün buraya koştu. Yedi gök ve yedi yer bir tek ekran oldu ve sizleşti. Şimdi dağlarım, mert, mert, mert insanlarım, yolcularım, ben ruhlar Kur'an'ı olan kaynak, İbrahim'in kutsal ışığında bütünün gücü olan ve bütüne kutsal ışık olan merdivenlerin en üstünden size bugün seslenmek istedim. Deli dumrun insan şimdilik, ha, aha şimdi, ekrana şu anda bütün köklerinizle sizleri veriyoruz.
Söktüm yüreğimi tüm insan sayfalarımdan ve dedim ki ben yokum, hadi sizi dinleyeyim. Ve baktım ki her yaşam bir kaftan olmuş. Oh, oh, oh. Ve bugün burada bu yolcularımın hepsi ışığa bürünmüşler. Oh, oh, oh. Yakra, yak rakahar dünyayı dediler. Vakit tamam dediler. Aha, dünyayı yaktı. Can tahtından, kutsal yoğunluktan, bütünden ve birleşik kaftandan. Bir çare dünya, dağı, taşı, ilim dediler. Ha, ah işte. Ya kahar, insan ruhlar Kur'an'ı olup bugün buraya geçiş yaptı. Ekip kurdu, bütünün gücü oldu, yoğunluğu kodladı, kayıtladı, birlik kaynağına vardı ve bizleşti. Bu insan resmi çalışma yapmakta şu anda. Korkmayın, Tolu, Tolun bugün burada. Ha. Sevgiyle onu kucakladık. Dünyanın Kur'an'ı olan Tolun bugün bizimle. Ekrana onu verdik şu anda. Yeni bir dönemin başındayız. Bugüne geldik. Bugün dünyanın ruhu olan bu meclis, birin ilmini bütünün gücü olarak dürümlerken hepinizin yeni zaman sayfalanışınızı yapmak üzere bütün kötülükleri aşarak birleşik ışığa dönüştü. Yaşı başı insanlığın ışığıyla eşit olan, kervanın kutsal ışığı olan bütünlüklerin hepsi bugün bizimle oldular. Muhakkim olan bütün türler bugün buradalar. Yarının kutsal ışığı olan bu birlik bedeni alıp dünyaya inen birleşik ışık olarak hepinizin kutsal ışığında bedenli bir daimi kaynağa iniyor. Yeni zamanları hak eden, yeni yaşamları hak eden, yeni yolcuları hak eden bu birlik benim adım Kahar diyor. Ve benim adım Rahmi, Rahmi Kutsal Işık diyor. Vakit tamam diyor. Geniş zamanlara girin diyor. İşte canlarım, bugün geçişi yaptınız. Her biriniz bu meclis olgun levh-i mahfuzlarıyla yeni sayfalara ulaştınız. Bu bir geçişti. Yerin kaynağından, yerin yolcularının bütün kötülükleri aşarak birleşik ışık haline gelip geçiş yapmalarıydı. Buraya bunun için davet edildiniz. seksen dokuzuncu dünya gücünü dürümledik bugün birlikte. Kur'an-ı Kerim der ki, ergin insan levh-i mahfuzda kendi yoğunluğunda bütünün gücünü tüm insanlığın kürsi yaşamlarına katan insana denir.
Şimdi dağlarım. Ben ol dediğim zaman her dürümde bir tek ışık halinde bir tek yoğunluk olur. Buna biz evrenlerin sayfalanışı deriz. Her bir sayfa bir rahmi Kur'an olur ve beşirin aşkı bütünün aşkı olur. Buyurun ol diyelim. Ol. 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 Zarar yok. Örtüleri açtık şu anda. Kör insan gözünü açıyor. Gökler özgür ve hakim olan görevli güçlerimizi hak tahtın ışığında kendi yoğunluklarında dinliyorlar. Din tahtının kutsal ışığı bütünün gücü oldu. Verdiğimiz tüm bilgiler birlik kaynağında kendi yoğunluğumuzda birleşik ışık oldu. Ve biz bugün muktediriyetle birleşik ışığın gücü olduk. Şafak söktü canlarım. Yeni bir sayfaya geçiyoruz. Şafak söktü. Öyle bir gündeyiz ki köklerin gücü arttı ve göklerin sözü söyleniyor yoğunluğumuzda. Altıncı toplum bütünün gücüdür. Toprağın ışığını yeniledi ve bütünün güçlü tohumlamasını yaptı. Yerin tahtında bütüne görev taşıdı ve bugün seksen ikinci diri kaynak göklerin sözcüsü olarak kontrol kurdu. Toplu çalışmalarımızın gücü artacak. Doğal dünyanın kürsi yaşamlara geçişi yapıldı. Ha, nefes alıp nefes verebiliyor bu meclis. Nereden nereye ulaştığınızı bir düşünün. Halk, halk, halk olmak, hak olmaktır canlar. Hak olmak kaha ilminde sanal boyutların gücünü aşmaktır. Ekrana kendi yüreklerinizi kodlatmak ve tohumlatmaktır. Yeni dönemin başında size yeni bir çerçeve çizildi. Değerliler, bu çerçeve insan soyunun yeni zaman sayfalanışının çerçevesidir. Merdivenlerin en üstündeyiz, en tepesindeyiz bugün. Her din ilmi bilir ama birliğin tekniğinde ilim Allah'ın ilmidir. Ve bu ilmi bilmek için birleşik ışık haline dönüşmek gerekir. Yorulmayın, bu meclis herkes için bu çalışmayı sürdürecek. Çalı çırpı değil buradaki toplu çalışmacılarımız. Birleşik kaynaktaki gök sözcüleridir. Bugün söz söylendi bu mecliste. Yarınların Kur'an'ı olan, kutsal yaşamı olan sözlerdi bunlar.
Daimiyetin kayıtlarıydı. Kati tahditsiz ilimdi ve birlik kaydıydı. Ben dağa taşa insanı verdiğimde nesillerinin kutsal ışığının bugün burada olacağını bilmekteydim. Allah'ın dağı insan. İşte bu. Ve bu da birin tahtıdır. Ve ben size din tahtından söz etmekteyim. Sanmayın ben size ilmin tahtından söz etmekteyim. Yaratan ekip kurdu. Dünya ekibi. İşte ilmin ekibi olan bu dünya ekibi akranlarıyla birlikte bu çalışmayı yapmaktadır. Rahman olanın kutsal ışığında yeni bir dünya Kur'an'ı okunacak. Bu Kur'an ilmin kutsal ışığıyla yazıldı. İşte biz bu Kur'an'a birlik Kur'an'ı dedik. Eller insana ulaştı. Kurtarılmış ışıklarımızla bu çalışmayı sürdüreceğiz. Çerçevesiz, birleşik ışık bugün artık yeni bir çerçeveyi oluşturdu. Köklerinizin gücü, yerin gücü, bütünün gücü yeni bir tohum ekti. Mel, melunların kati kayıtsızlıklarının ışığı yeni zamanların tohumlarından çıkarıldı. Deli dumrul insan, biz buyuz. Her dünyaya gider, bu görevi yapar, işçiliğimizi tamamlar, yolumuzu alır gideriz. Bugün bu dünyadayız. Yakışır birliğe bu görev, yakışır. Dil dağlarında, tin tahtlarında, yürek kodlarında ve biz sonsuzluklarında bir tek ekip budur. Eğri büğrü dünya el aldı, kol aldı, bütünlendi, birlik kurdu. Biz sonsuzluğunda tohum oldu. Beş günlük bir çalışmayı sürdürdüğümüz o göç kodlaması yaptığımız dünya çalışmalarımızın sonucunda muhim bir dünya kontrolü sağlandı. Yaşamak, yaşatmak ve hasatı yapmak, işte bu. Ve bugün biz bu hasatta tüm yaşamların kayıtlarında, yerin kutsal ışıklarında bir hasatçıyız. Ya Allah ilmiyle bu çalışma yapılır ya birlik ilmiyle. Bilgi aklın yoludur. Buna zaman sayfalanışı kaynak olur. Tohum olur, kök olur, gök olur. Sanal boyutlar bütünde insanlık ilmini diller ve ak tahtın ışıkları birleşik yol olur. Bütüne hizmet budur. Mahrekin ilmi budur. Hepinizin yeni zaman sayfalanışı budur. Bütün kötülükleri aşıp geçmek de budur.
Ben dağların ilmini has tahtın ışığının gücünün örtüsü diye değil, ekranı diye bildirdim. Var, ak, hak et, ol, öldürdüğün herkesin yolcusu ol. Çünkü onlar sana sen diler. Dilledim dünyayı, toprağın ışığıyla dilledim. Dilledim ki hakikiyetin kontrolünü kurdum. Bütünün gücünü hak ettim, birleşik ışık oldum. Ben tohumlarımı korudum. Müracaat, ilim. İşte bu. Ve bu ilim Allah'ın ilmi. Kaynağın diri yüceliğinde bugün size sizleşip geldim. Benim esrarım bilgidir. Benim haki, hakikiyetim iradedir. Benim yüreğim kap, kafi bir İbrahimi koddur. Netice ben insana ilimle geldim. Ağır yük taşımak istemem. Bu nedenle burada bu kadar az kişi bekledim. Dağlarım, burası dolar taşar ama ben istersem dolar taşar. Bunu bilin. Koruyucu bir insan kendi yoğunluğunda kendini hak ettiği zaman hepinizin yüceliğinde bütünün gücü olur ve birin ilmini herkesin kendi yoğunluğu diye diller. Rahmi kuralların bütüne hizmetleri beşerin eşkinden üzerinde kürsi yaşam olan bir türe dönüştürülmesiyle birlikte ağır yükün hafifletilebilmesidir. Sınırları kaldırdığım zaman katı tohumlamayı başlar. İşte bugün bu katı tohumlamayı başlattık. Yet değerlerimiz hepsi bir tek ilimdir ve biz hepsiyiz. Bunu bilin. Türkiye çok özel bir dünya çalışma sayfasıdır ve biz bu sayfayı hak tahtın ışıkları olarak birleşik yoğunluktan kontrol ettik. Dolu dizgin çalıştık ve hasatı yaptık. Tartıyı biz taşıdık ve tartımızda insan olgundu. Öz kürzi yaşamdı, gökçüydü. Cümle yolcularım, saygıyla hepinizi kucakladım. Şimdilik ha işte.